İçinizde derin bir çağrı, sizi daha büyük bir şeye doğru çeken bir huzursuzluk mu hissediyorsunuz? Ya kalbiniz zaten gerçek amacınızın frekansında atıyorsa? Bu video, sizi en saf özünüze bağlayan gizemleri çözmek için bir davettir. Bilincinizi genişletecek ve her zaman orada olan yolu ortaya çıkaracak bir kendini keşfetme yolculuğuna hazırlanın. Bu bölüm, ruhsal uyanışın ilk hissini ve daha büyük bir amacı algılamayı, kalp atışının metaforunu kullanarak araştırıyor. Huzursuzluk ve daha fazlasının olduğu hissi, duyulmayı bekleyen ruhun sürekli bir fısıltısına benzetilebilir. Bu, sizi konfor alanınızın dışına çeken, bilinmeyene doğru nazik ama ısrarlı bir çekimdir. Sanki evren sizinle bir sır paylaşmak istiyor. Ancak fısıltı o kadar hafif ki, dikkatle dinlemezseniz kolayca gözden kaçabilir. Bu, sizi daha derin bir anlam arayışa iten içsel bir kıpırtıdır. Kalbin ritmi sadece biyolojik değil, aynı zamanda amacın titreşimini taşıyan enerjik bir melodidir. Bireyi daha derin bir gerçekliğe bağlar. Her atış, yolunuzu aydınlatan kozmik bir davul sesi gibidir. İçsel bilginin ritmini size fısıldar. Bu ritim, kendinizi evrende daha büyük bir bütünün parçası olarak hissetmenizi sağlayan evrensel bir dildir. Onu dinlediğinizde, kalbinizin size rehberlik ettiğini hissedersiniz. İçsel çağrının çoğu zaman mantığı aşan ve yeni bir yola işaret eden bir önsezi, sezgisel bir bilme olarak tezahür etmesi araştırılır. Bu, mantıksal zihnin bazen anlamakta zorlandığı bir içsel bilgidir. Bu sezgi, sizi doğru yöne doğru çeken bir mıknatıs gibidir. Adım adım amacınıza yaklaştırır. Bu bilme, en karanlık anlarda bile size rehberlik eden sessiz bir fısıltıdır. Uyanışın ilk işaretleri, senkroniziteler, canlı rüyalar ve dış yaşamı içsel gerçeklikle hizalama ihtiyacının artması tartışılır. Bu işaretler, evrenin sizinle konuştuğunun, size doğru yolda olduğunuzu fısıldadığının göstergeleridir. Bir kitap açtığınızda gördüğünüz bir kelime, bir şarkının sözleri veya beklenmedik bir karşılaşma olabilir. Bunlar, kozmik bir dansın parçası olduğunuzu ve size rehberlik edildiğini hatırlatır. Dış gürültüyü susturmanın ve bu içsel sese uyum sağlamanın, dinleme cesaretinin dönüşümün ilk adımı olduğunu vurgular. Bu, kalabalığın gürültüsünden uzaklaşmak ve kendi kalbinizin fısıltılarını dinlemeye zaman ayırmak anlamına gelir. Dış dünyanın beklentileri ve yargıları yerine, kendi içsel bilgeliğinize güvenmek, en cesur adımlardan biridir. Bu sessizlikte, amacınızın melodisini daha net duyarsınız. Bu bölüm, titreşim, frekans ve enerjinin bireysel amaç üzerindeki etkileri kavramlarına antik bilgelik etkisiyle dalmaktadır. Her şeyin enerji ve titreşim olduğu ve bireysel amacın engin evrensel matris içinde benzersiz bir frekansta yankılandığı fikri tanıtılır. Her birimiz, kendi benzersiz melodiye sahip, evrensel orkestrada bir enstrüman gibiyiz. Bu melodi, kişisel amacımızın titreşimidir ve evrenin dokusunda birleşerek daha büyük bir armoni yaratır. Duyguların ve düşüncelerin, bizi yolumuza hizalayabilen veya yolumuzdan saptırabilen frekanslar yarattığı, bizi iten veya saptıran oklar gibi olduğu araştırılır.
Negatif düşünceler ve duygular, yolumuzu bulutlandıran sis gibidir. Bizi amacımızdan uzaklaştırır. Pozitif düşünceler ve duygular ise bizi ileriye doğru iten güçlü rüzgarlar gibidir. Yolumuzu aydınlatır. Her şeyin birbirine bağlılığını anlayan antik bilgeliğin ve enerjik uyumun amacın tezahürü için anahtar olduğu vurgulanır. Antik uygarlıklar, dünyanın ve evrenin yaşayan bir varlık olduğunu ve her eylemin bir etki yarattığını biliyorlardı. Amaçlarına ulaşmak için evrenle uyum içinde yaşamaları gerektiğini anladılar. Böylece hayatlarına bolluk ve uyum çekebilirlerdi. Yüksek frekansın dışsal uyumsuz enerjilere ve manipülasyonlara karşı bir koruma kalkanı görevi gördüğü, titreşim kalkanı kavramı tartışılır. Yüksek bir frekansta titrediğinizde negatif enerjiler size yapışamaz. Onlar sizi geçerler, sanki bir şeffaf kalkanınız varmış gibi. Bu kalkan, içsel gücünüzden ve kalbinizin saf niyetinden yaratılmıştır. Meditasyon pratiğinin ve odaklanmış niyetin, kişinin kendi frekansını ayarlama ve yükseltme yeteneğiyle bağlantısı, amaçla olan bağlantıyı güçlendirerek vurgulanır. Meditasyon, kendinizi evrenin derin sessizliğine bırakmak ve kendi içsel ritminizi bulmak gibidir. Odaklanmış niyet ise o ritmi güçlendiren bir büyüteç gibidir. Amacınızı daha net bir şekilde ortaya çıkarır. Bu bölüm, bilincin genişlemesi için mistik bilgeliğin ve amacın merkezi olarak kalbe odaklanır. Kalp, sadece hayati bir organ olarak değil, aynı zamanda enerjik ve ruhsal bir merkez, içsel bilgeliğe giden gerçek portal olarak sunulur. Kalp, bedenin merkezi, ruhun oturduğu yerdir. O, fiziksel ve ruhsal dünyalar arasında bir köprüdür. Sizi ilahi olanla bağlayan bir geçittir. Kalbin, ilahi benlik ile dünyevi benliğin birleştiği nokta, en derin sezginin ikamet ettiği yer olarak mistisizme araştırılır. Kalbinizde her şeyin cevabı ve tüm sorularınızın anahtarı bulunur. O, sizi gerçek benliğinize yönlendiren, sizi her zaman doğru yolda tutan pusulanızdır. Kalbinizle hissettiğinizde, evrenin fısıltılarını dinlersiniz. Antik ruhsal geleneklerin kalbi her zaman ruhun oturduğu yer ve gerçek amacı bulmak için bir pusula olarak onurlandırdığı tartışılır. Antik şamanlar ve bilgelik arayanlar, kalbin yalnızca bir kas olmadığını, aynı zamanda ruhun evi olduğunu biliyorlardı. Kalp, bilgeliğin ve anlayışın aktığı bir nehir gibidir. Sizi kutsal olanla birleştirir. Yol boyunca sevgi ve açıklığı yayarak, kalbinin özgürce atabilmesi için kalbin yaralarını iyileştirmenin önemi ele alınır. Kalbinizdeki yaraları iyileştirdiğinizde sevgi ve ışıkla dolup taşar. Bu da yolunuzu aydınlatır ve başkalarına ilham verir. Bu, içsel bir temizliktir. Ruhun tozunu almak gibidir. Kalple hissetme pratiğinin, amacı ayırt etmenin bir yolu olarak, bizi en otantik gerçekliğimize bağlayan kelimelerin ötesinde bir dil olarak vurgulanır. Kelimelerin ötesinde, ruhun dili, kalbin dili vardır. Bu dil, içsel bilgiyi, evrensel bağlantıyı ve saf sevgiyi aktarır. Kalbinizle dinlediğinizde, ruhunuzun size fısıldadığını duyarsınız. Harekete çağrı. Kalbinizin sesine kulak vermeye ve bu sevgi mesajını ihtiyacı olan biriyle paylaşmaya hazırsanız açık kalp yorumunu yapın.
Bu bölüm, uyanış sürecinde ortaya çıkan zorluklarla ve korkuyla yüzleşir. Bunları kişisel güç için katalizörlere dönüştürür. Uyanış yolunun zorluklardan arınmış olmadığını ve korku ile şüphenin bizi durdurmaya çalışabilecek gölgeler olduğunu kabul eder. Yol, her zaman güneşli bir yol değildir. Bazen karanlık ormanlardan geçmek zorunda kalırsınız. Ama bu gölgeler, sizinle yüzleşmenizi ve içinizdeki gizli gücü bulmanızı bekler. Bu gölgelerin aslında dönüşüm için fırsatlar olduğu, tanınmayı bekleyen potansiyel güç kaynakları olduğu fikrini sunar. Gölgeler, sadece korkmanız için orada değildir. Onlar size kendinizi daha iyi tanımanız ve içsel direncinizi geliştirmeniz için bir şans sunar. Onları kucakladığınızda, onları kendi güç kaynağınıza dönüştürürsünüz. Antik bilgeliğin, ışığı bulmak için karanlığı kucaklamayı öğrettiği ve en büyük gücün zorlukların üstesinden gelmekten doğduğu tartışılır. Antik savaşçılar ve bilgelik arayanlar, karanlığın sadece ışığın yokluğu olmadığını, aynı zamanda derin içsel bilgeliğin bir yansıması olduğunu biliyorlardı. En büyük zaferler, en büyük zorlukların üstesinden gelindiğinde kazanılır. Enerjik esneklik ve kişisel frekansın yükseltilmesinin, korkunun oklarını ve dışsal manipülasyonları nasıl dağıtabileceği tartışılır. Frekansınızı yükselttiğinizde, negatif enerji size dokunamaz. O sadece sizi geçer, bir bulutun güneşi geçmesi gibi. Bu, kendi enerjinizi yükseltmenin ve kendinizi her türlü zarardan korumanın bir yoludur. Gerçek gücün gölgelerle yüzleşme, onları dönüştürme ve daha güçlü, genişlemiş bir bilinçle ve sarsılmaz bir amaçla ortaya çıkma yeteneğinde yattığını vurgular. Gölgelerden korkmayın. Onlar sizi daha da büyümeye ve gelişmeye çağırıyor. Her zorlukla yüzleştiğinizde içsel bir ateş yakarsınız, sizi daha büyük bir güce doğru iter. Bu bölüm, senkronisiteyi amaçla uyumun bir işareti olarak keşfeder, evrenin lehimize komplo kurduğunu gösterir. Kendi amacımızla hizalandığımızda, evrenin lehimize komplo kurmaya başladığı, senkronisiteleri tezahür ettirdiği fikri tanıtılır. Sanki evren, sizin için gizli bir plan yapmış gibi, her şey sihirli bir şekilde yerli yerine oturur. Kapılar açılır, beklenmedik fırsatlar ortaya çıkar ve yollarınız doğru insanlarla kesişir. Senkronisite, ilahi akışın dili, tesadüf gibi görünen ancak yolculukta rehber olan mesajlar ve karşılaşmalar olarak tanımlanır. Bu, evrenin fısıltısıdır. Sizinle doğrudan konuşan bir dil. Bir kitap açtığınızda gördüğünüz bir kelime, bir şarkının sözleri veya beklenmedik bir karşılaşma olabilir. Bunlar, kozmik bir dansın parçası olduğunuzu ve size rehberlik edildiğini hatırlatır. Antik bilgeliğin evrendeki örüntüleri ve döngüleri tanıdığı, bunlarda bireysel yolculuğa rehberlik eden daha büyük güçlerin dansını gördüğü ele alınır. Antik uygarlıklar, dünyanın ve evrenin yaşayan bir varlık olduğunu ve her eylemin bir etki yarattığını biliyorlardı. Amaçlarına ulaşmak için evrenle uyum içinde yaşamaları gerektiğini anladılar. Böylece hayatlarına bolluk ve uyum çekebilirlerdi.
Senkronisiteler için dikkat ve minnettarlığın akışla bağlantıyı nasıl güçlendirdiği, yeni fırsatlar ve vahiyler için kapılar açtığı araştırılır. Her bir senkronisiteyi fark ettiğinizde ve minnettar olduğunuzda, evrenle olan bağlantınızı daha da derinleştirirsiniz. Bu, sihirli bir dans gibidir. Her adım sizi daha fazla senkronisiteye ve daha derin bir anlayışa götürür. Sürece güvenmenin ve işaretleri takip etmenin önemi vurgulanır. Evrenin bizi kaderimize doğru nazikçe yönlendirmesine izin verilir. Bazen, kontrolü bırakmak ve evrenin sizi doğru yöne doğru yönlendirmesine izin vermek gerekir. Bu, bir nehirde yüzen bir yaprak gibi, akışa teslim olmak ve nereye gittiğinizi bilmekten korkmamak anlamına gelir. Harekete çağrı. Senkronisitelerin gücünü deneyimlediyseniz, yorumlarda güveniyorum yazın ve yolculuğunuzu genişletmeye devam etmek için kanala abone olun. Bu bölüm, niyetin ve görselleştirmenin, amacın tezahürü ve gerçekliğin ortak yaratılmasını için araçlar olarak gücünü ele alır. Niyet, enerjik bir ok olarak, gerçekliği şekillendiren ve amacın akışını yönlendiren bilinçli bir dürtü olarak tanımlanır. Niyet, bir tohum gibidir. Onu eker, besler ve sonra büyüdüğünü izlersiniz. Ancak bu tohumun gücü, sizin inancınız ve niyetinizin saflığı ile ölçülür. İnsanlığın kendi deneyimini ortak yaratma yeteneği, niyetin enerjisini kullanarak arzuları tezahür ettirmek ve içsel yolla hizalanmak için araştırılır. Siz kendi gerçekliğinizin mimarısınız. Her düşünce, her kelime, her niyet, geleceğinizin bir tuğlasıdır. Bu tuğlaları bilinçli olarak seçtiğinizde, istediğiniz hayatı inşa edersiniz. Zihni güçlü bir enerjik katalizör olarak tanıyan, gerçeklik matrisini etkileyebilen mistik bilgelik ele alınır. Zihin, bir mıknatıs gibidir. Neye odaklanırsanız, onu çekersiniz. Negatif düşünceler negatif sonuçları çekerken, pozitif düşünceler pozitif deneyimler yaratır. Bu, evrenin en temel yasalarından biridir. Görselleştirme ve olumlama pratiğinin, zihni ve enerjik alanı amaca uygun olanı çekmek için programlama yolları olarak tartışılır. Gözlerinizi kapatın ve istediğiniz hayatı yaşarken kendinizi hayal edin. Her ayrıntıyı hissedin, her sesi duyun, her kokuyu alın. Sonra bunu yüksek sesle doğrulayın, sanki zaten gerçekmiş gibi. Bu, evrenin sizinle konuşma şeklidir. Bilinçli yaratımın sadece dilemekle kalmayıp, içsel titreşimi arananla hizalamanın, amacı için bir mıknatıs haline gelmenin önemi vurgulanır. İstediğiniz şeyin titreşimiyle uyum içinde olduğunuzda, onu hayatınıza çekersiniz. Bu, kendinizi bir frekans ayarlayıcı gibi ayarlamak ve istediğiniz istasyonu yakalamak gibidir. Bu bölüm, bireysel amacı kolektif bilincin yükselişiyle ilişkilendirir. Her uyanışın daha büyük bir iyiliğe nasıl katkıda bulunduğunu gösterir. Bireysel uyanışın izole olmadığını, her bireysel amacın iç içe geçtiği, kolektif bir yükselişin parçası olduğu fikri sunulur. Her birimiz, dev bir halının bir ipliği gibiyiz. Her iplik benzersizdir. Ancak birlikte, güzel ve karmaşık bir desen oluştururuz. Sizin uyanışınız, bu desenin bir parçasıdır. Bir kişinin frekansının yükselmesinin kolektife nasıl yayıldığı, bilincin daha büyük ölçekte genişlemesine katkıda bulunduğu araştırılır. Bir meşale yaktığınızda sadece kendi yolunuzu aydınlatmakla kalmazsınız. Aynı zamanda başkalarının da kendi yollarını bulmalarına yardımcı olursunuz. Sizin ışığınız, tüm dünyayı aydınlatan bir deniz feneri gibidir. İnsanlığın birbirine bağlılığa ve egoyu aşan daha büyük bir amaca uyandığı yeni bir çağın kehanet vizyonu ele alınır. Bu, insanlığın bir araya geldiği, farklılıkları bir kenara bırakıp ortak bir amaca doğru ilerlediği bir zamandır. Artık sadece kendimiz için değil, tüm insanlık için yaşıyoruz. Her bireyin küresel matris içinde bir ışık noktası olarak rolü, kolektif enerjik alanı olumlu yönde aktive etme ve etkileme yeteneği tartışılır. Her birimiz, karanlıkta parlayan bir yıldız gibiyiz. Bir araya geldiğimizde, tüm evreni aydınlatan bir galaksi oluştururuz. Küçük bir ışık bile büyük bir karanlığı dağıtabilir. Amacınızı yaşamanın sadece size fayda sağlamakla kalmadığı, aynı zamanda tüm insanlığın yükselişine katkıda bulunduğu, daha fazla ışık ve uyumun geleceğini dokuduğu vurgulanır. Sizin amacınız bir domino etkisi gibidir. Birine dokunduğunuzda binlercesini etkilersiniz. Sizin yolculuğunuz, herkesin yolculuğudur. Harekete çağrı. Amacınızın daha büyük bir şeyin parçası olduğunu düşünüyorsanız, yorumlarda yükseliş kelimesini bırakın ve bu ışığı yaymak için bir beğeni bırakın. Bu bölüm, keşfedilen amaca tamamen yaşamanın mesajını pekiştirerek sonuç ve son çağrı olarak hizmet eder. Amacın nihai bir hedef değil, kişinin özü ve evrenle sürekli bir dans, sonsuz bir ritim olduğunu yeniden teyit eder. Amacınız bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Her adım, yeni bir keşif, yeni bir macera, yeni bir anlayış getirir. Kendinizi bu ritme bırakın ve yolculuğun tadını çıkarın. Genişleme yolculuğuna devam etmek için sezgiye ve kalbin ritmine bağlı kalmanın önemi vurgulanır. Kalbiniz sizin rehberinizdir. Yolunuzu aydınlatan fenerdir. Onu dinlediğinizde asla kaybolmazsınız. Her zaman doğru yöne doğru yönlendirileceksiniz. Amaç tam olarak yaşandığında tezahür eden bol yaşam, sadece maddi olarak değil, aynı zamanda neşe, huzur ve anlam açısından da ele alınır. Amaçla dolu bir hayat, bollukla doludur. Bu, sadece parayla ilgili değildir. Aynı zamanda sevgi, neşe, huzur ve anlamla ilgilidir. Her gün bir armağan, her an bir fırsattır. Her günü amacı ifade etmek için bir fırsat olarak yaşamanın, sevginin okları gibi kelimeleri ve ışığın kalkanı gibi titreşimi kullanmanın ilham verici bir şekilde sunulur. Her kelime bir tohum gibidir. Onu ekersiniz ve neyin büyüyeceğini izlersiniz. Sevgi tohumları ektiğinizde sevgi hasat edersiniz. Işığınız, dünyayı aydınlatan bir meşale gibidir. Son harekete çağrı. Uyanışınızı tanıyın, tutkuyla amacınızı takip edin ve bu dönüştürücü mesajı paylaşın. Yolculuğunuz daha yeni başladı. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. İçsel gücünüzü kucaklayın ve kendinizi evrenin akışına bırakın. Işığınız parlasın, yolunuz aydınlansın ve amacınız sonsuza dek yankılansın.